Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda siyasi alanda yapılan inkılap hareketlerinden devam etmekteyiz. Şimdi konumuz halifeliğin kaldırılması. Aslına bakarsanız halifeliğin ilgası desek daha doğru olacak. Çünkü halifelik aslında kaldırılmamıştır. Yetkileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne devredilmiştir. Bu açıdan bakmamız gerekiyor. Peki halifeliğin kaldırılması konusunda neden biz böyle bir şeye kalkıştık? Şimdi halifelik açısından baktığımız zaman halifelik nedeniyle bizim toplumumuzda bir ümmet devlet fikri söz konusudur. Dolayısıyla biz ümmet devletten millet devlet toplumuna geçiş yapmak istedik. Dolayısıyla bu sebeple birinci sebebi neden kaldırıldı? Ümmet devletten millet devlete geçiş yapmak amacıyla birinci sebep olarak biz bunu söylüyoruz. İkinci olarak, ikinci olarak bir cumhurbaşkanı var ve halife dediğimiz kişi, yani aslına bakarsanız İslam tarihinde devlet başkanlığı olarak ortaya çıkmış olan bir kurumdur. Yani iki devlet başkanı bir kurumda e, olmayacağına göre ne yapmamız lazım? Öyleyse bunlardan bir tanesini kaldırmamız lazım. Ve böylece ne yapmış oluyoruz? Çift başlılığı ortadan kaldırmak için. Kaldırmak. Üçüncü olarak laiklik konusunda adım atmak istiyoruz. Laikliğin önündeki en önemli engel halifeliktir. Dolayısıyla halifeliği kaldırarak laiklik konusunda da bir bütünlük sağlamak istiyoruz. Ve daha sonraki inkılapların da önünü açmak istiyoruz. Diğer taraftan artık halifelik mevzuna baktığımız zaman dünyada birleştirici özelliğini de zaten kaybetmiştir. Ve dolayısıyla sebeplerden bir tanesi de bu olarak açıklayabiliriz. Bununla birlikte bir de şey var. Halife Abdülmecid Efendi var. Yani saltanatın kaldırıldığı zaman halifelikle saltanat birbirinden ayrılmış. Halifelik devam ettirilmişti. Halife olarak da Abdülmecid Efendi meclis tarafından başa getirilmişti. Dolayısıyla burada da ne yapıyoruz öyleyse? Halife Abdülmecid Efendi var. Halife Abdülmecid Efendi ise artık elçileri kabul eden ve devlet başkanlarından mektup alan bir konuma gelmiş. Bu da şu demektir. Artık Halife Abdülmecid Efendi bir devlet başkanı gibi davranmaktadır. Yazıyorum buraya. Halife devlet başkanı gibi davranmaktadır. Dolayısıyla bu sebeplerle halifeliğin kaldırılması açısından Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanmış ve üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde halifeliği kaldırmıştır. Halifeliğin kaldırıldığı gün, halifeliğin kaldırıldığı gün aynı şekilde bir takım inkılap hareketleri de gerçekleşmiş. Ama ondan önce halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte ne ortaya çıktı? Bir de buna bakmamız gerekiyor. Nedir bunlardan bir tanesi? Ümmet devletten millet devlete geçtik. Çift başlılık ortadan kaldırıldı. Laiklik konusunda çok önemli bir adım atılmış oldu.
Ve Cumhuriyet'in önündeki çok önemli bir engel de kaldırılmış oldu. Bunlar da halifeliğin kaldırılmasının sonuçları olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi az önce söylemiş olduğum gibi halifeliğin kaldırıldığı gün başka ne yapıldı? Yapılan şeylerden bir tanesi de şudur. Şer'iye ve evkaf vekaletinin kaldırılmasıdır. Peki bu kaldırılınca ne yapıldı? Bunun yerine Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu. Peki bu neydi? Bu Şeriye ve Evkaf vekaleti arkadaşlar, çıkan kanunlar dine uygun mudur değil midir? Bu konuda karar veren bir bakanlıktı ve dolayısıyla bu bakanlık kaldırılarak laiklik konusunda çok önemli bir adım atılmış oldu. Ve dediğimiz gibi onun yerine Başbakanlığa bağlı bir Diyanet İşleri Başkanlığı oluşturulmuştur. Peki başka ne yapıldı? Aynı saatler içerisinde, aynı gün içerisinde ne yapıldı diye baktığımız zaman şu kanunda çıkarılmıştır. Erkanı Harbiye vekaleti kaldırıldı. Burada Erkan-ı Harbiye vekaleti için şunu söyleyebiliriz. Savaş Bakanlığı, yani e, meclis içerisinde, siyaset içerisinde ordunun bir elemanı e, Savaş Bakanlığı olarak var idi. Biz barışçı bir devletiz diyoruz ve dolayısıyla Savaş Bakanlığı diye bir şey olamaz. Ama bunun yerine kurulana baktığımız zaman Milli Savunma Bakanlığı, Savunma Bakanlığı olarak bir bakanlık oluşturmuşuz. Ama bununla birlikte Genelkurmay Başkanlığı'nda meclis dışına çık- çıkararak, yani tamamen askeri siyasetten ayırmış olarak ne yapmışız? Genelkurmay Başkanlığı'nı Başbakanlığa bağlı bir kurum haline getirmişiz ve bir başkanlık yapmışız. Kurmay Başkanlığı. Tekrar etmek istiyorum, burada Erkan-ı Harbiye vekaleti kaldırılmış. Yerine Milli Savunma Bakanlığı kurulmuştur. Genelkurmay Başkanlığı meclis dışına çıkarılmış. Böylece askerlik siyasetten ayrılmıştır. Aynı zamanda bir şey daha yapıldı. Asker milletvekillerine ya askerlik ya milletvekilliği tercihi sunuldu. Ve böylece meclis içerisinde de asker milletvekili barındırılmadı. Askerliğin siyasetten ayrılması demokratikleşme konusunda en önemli olaylardan bir tanesi olacaktır. Yine bugün bir şey daha yapıldı. Tevhidi Tedrisat yasası çıkarıldı. Bunların hepsi üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkarılmıştır. Peki tevhidi tedrisat nedir? Eğitim ve öğretimin birleştirilmesi demektir. Peki buradaki neden böyle bir şey yapmak zorunda hissettik kendimizi? Çünkü ikinci Mahmut'la birlikte medreselerin yanında Batı tarzı Türk okulları açılmıştı. E, yetmedi. Bununla birlikte e, ıslahat fermanında yabancı okullar ve e, azınlık okulları, yani eğitimde dört başlılık vardı. E, peki biz burada ne yapmış oluruz öyleyse?
Eğitim ve öğretimin birleştirilmesini amaçlamış oluyoruz. Ha bununla birlikte yabancı okullar meselesinde de çok önemli, çok ciddi bir sıkıntımız vardır. Çünkü bunları bahane ederek iç işlerimize karışmaktaydılar. Yabancı okullar için şunu söyledik. Ya müfredatımıza uyarsınız ya kapatırsınız. Ki bazısı kapatmış, bazısı da müfredatımıza uyacağını söyleyerek e, kontrol altına alınmıştır. Ve bir şey daha var. Medreseler de buna bağlı olarak kapatılacak ve eğitimde laikleşme gerçekleşecektir. Gördüğümüz gibi, gördüğümüz gibi halifeliğin kaldırıldığı gün yapılan faaliyetler, yapılan faaliyetler hem halifelik kaldırılmış hem buna bağlı olarak bir kurum, buna bağlı bir kurum olarak ki özellikle laiklik konusunda atılacak bir adım olarak şeriye ve evkaf vekaleti kaldırılmış, hem Erkan-ı Harbiye vekaleti kaldırıp yerine Genelkurmay Başkanlığı kurulmuş ve Tevhid-i Tedrisat Yasası bu dönemde çıkarılmıştır ve hepsi de dediğimiz gibi üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte toplu olarak çıkarılmış diyoruz. Siyasi alanda yapılan inkılap hareketlerinden bir tanesi de çok partili yaşama geçiştir. Bunun için öteki sayfaya geçeyim. Çok partili siyasi yaşam dediğimiz zaman e, Türklerde ilk defa ne zaman oluşmuştur? Bunu size söylemiştim, hatırlarsınız. bin dokuz yüz sekiz ikinci Meşrutiyet'le birlikte. Ancak Cumhuriyet döneminde ne zaman geçildi diye baktığımız zaman birkaç tane denememiz söz konusu olmuştur. Bu partilerden ilk kurulanıdır. Kurulanı hangisidir? E, Halk Fırkası'dır. H F diye yazdım buraya. Halk Fırkası ya da Halk Partisi. Parti, fırka aynı manaya geliyor. Daha sonra da bunun başına bir de Cumhuriyet ilan edildikten sonra Cumhuriyet Halk Fırkası diyeceğiz ki Cumhuriyet kurulmadan önce Mustafa Kemal tarafından Müdafaa Hukuk Grubu e, temsil edilerek esas alınarak kurulmuş olan bir partidir. Bu parti ne yaptı diye baktığımız zaman bu partinin başkanı Mustafa Kemal olmuştur bin dokuz yüz otuz tarihine kadar. Ve inkılapları yapan parti budur. İlkelerin tamamını ortaya koyan parti bu parti olacaktır. Dolayısıyla ilk Cumhuriyet Partisi diyorum ben buna. Peki başka muhalefet olarak baktığımız zaman ise yine Mustafa Kemal'in izniyle kurulmuş olan bir partiden bahsedeceğim. Kazım Karabekir'in başkanlığını yapmış olduğu ve Cumhuriyet Halk Fırkası'na muhalif olarak kurulan bir partidir. bin dokuz yüz yirmi dörtte dediğim gibi Mustafa Kemal'in izniyle Kazım Karabekir tarafından kurulmuş bir parti. Terakkiperver, Cumhuriyet Fırkası. Bu parti, bu parti e, Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ekonomi politikasına, ki Cumhuriyet Halk Fırkası ekonomik olarak devletçiliği savunurken Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası liberalizmi savunmaktadır. Her ikisinde cumhuriyetçi olduğunu söyleyebiliriz. Yani genelde ekonomik alanda muhalefet ettiğini söyleyebiliriz. Fakat Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası bazı dini hassasiyetler konusunu ön plana çıkararak şunu söylemiştir. Partimiz dini duygulara saygılıdır demiştir. Ve en fazla e, örgütlendiği illerden bir tanesinde Urfa'da da zaten bunu kullanarak Şeyh Said isyanını çıkaracaklardır ve buna bağlı olarak da e, Şeyh Said isyanını bastırmak amacıyla İsmet İnönü'nün e, çıkarttığı Takrir-i Sükun Kanunu ile kapatılmıştır. Tekrar ediyorum, Takrir-i Sükun Kanunu Şeyh Said isyanını bastırmak için, ki Şeyh Said isyanı az önce söylemiş olduğum gibi Cumhuriyet'te, Cumhuriyet tarihinde çıkmış olan, rejime karşı çıkmış olan, inkılaplara karşı çıkmış olan bir isyandır ve bunu bastırmak için İsmet İnönü Takrir-i Sükun Kanunu çıkartmış ve bu çerçevede Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı da kapatmıştır. Bir parti daha bin dokuz yüz otuz senesinde kurulan Serbest Cumhuriyet Fırkası. Bu da Fethi Okyar tarafından kurulmuştur. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımı sıkıntıları içerisindeyken henüz bir muhalefetin olmadığını gören Mustafa Kemal, ki muhalefet şu demektir, iktidar partisinin denetlenmesi demektir. Dolayısıyla böyle bir eksikliğin olduğunu gören Mustafa Kemal Fethi Okyar'dan isteyecek. Fethi Okyar da ne yapacaktır? Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kuracaktır. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasıyla birlikte altı aylık dönem içerisinde tekrar mecliste iki parti olduğunu görmekteyiz. Aynı şekilde Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası gibi bu da liberal ekonomiyi savunmaktadır ve partimiz Cumhuriyete saygılıdır fikriyle ortaya çıkmıştır. Ancak altı ay sonra, altı ay sonra e, çeşitli saltanat yanlılarının bu parti içerisinde o öbeklenmeye, odaklanmaya başlaması nedeniyle Fethi Okyar kendi partisini kendi isteğiyle kapatacaktır ki iki gün sonra da Menemen olayı vuku bulmuştur. Menemen vakası vuku bulmuştur ve buna bağlı olarak da ne kadar e, isabetli bir iş yaptığını da görüyoruz Ali Fethi Okyar Bey'in. Menemen vakasında ise Kubilay olayını biliyoruz. Kubilay'ın e, isyancılar tarafından şehit edilmesi üzerine e, tüm Türkiye'de olağanüstü hal ilan edilmiş ve dolayısıyla isyancılar ortadan kaldırılmıştır. Ha, sadece bu partiler yok aslında bakarsanız. E, Türkiye Komünist Partisi, Serbest, pardon, Sosyal Demokrat Parti, Adana Ahali Cumhuriyet Partisi ve Ameleperver İşçi Partisi. Fırka ya da parti, hepsinde aynı şey zaten. Dolayısıyla bu partilerde yine Mustafa Kemal zamanında kurulmuş ancak teker teker tekrar kendileri tarafından kapatılmış olan partilerdir. Bu partiler içerisinde sadece ve sadece bin dokuz yüz otuz senesindeki seçimlere, yerel seçimlere Cumhuriyet Halk Fırkası ile birlikte katılan tek parti Adana Ahali Cumhuriyet Fırkası olacaktır. O da Adana Belediye Başkanlığı için katılmıştır. Arkadaşlar, çok partili siyasi yaşama geçiş dediğimiz dönemde burada sona erdi. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler.